Faraday kafesi her tarafı metalle kapalı bir kutudur ve burada iletkenlerin içerisinde yük olmamasını kullanarak dışarıdaki potansiyel içeriği etkilemez. İçeride elektrik alan sıfır olur. Ve bunu toprakladığımızda her zaman nötr hale gelmiş olur. Yanıcı patlayıcı maddeleri bu şekilde bir kafesin içerisine koymak mantıklıdır. Çünkü içeride elektrik alan sıfır olacağı için elektriksel bir etkiye maruz kalmaz. Ve uzaktan kumandayla çalışacak malzeme bu Faraday kafesinin içerisinde çalışmayacaktır. Radyo frekansları yapan cihazların dışarıdaki elektromanyetik dalgaların, radyo dalgalarının e, ürettiğimiz radyo dalgalarına karışmaması için, onlara parazit yapmaması için böyle bir kafesin içerisinde yapılabilir. G S M alıcı ve verici aynı radyo dalgaları gibi dışarıdan gelen elektromanyetik dalgalar yani radyo dalgalarının etkilemesini önlemek için bu şekilde bir metal kafes yapılmaktadır. Doğru cevap E seçeneği. X cismi artı yüklü elektroskopun topuzuna dokundurduğumuzda topuzdaki ve elektroskoptaki bütün yüklerin sıfırlanması ve yaprakların kapanması gerçekleşmiş. O zaman buradaki X cismimizin büyüklüğü elektroskopun büyüklüğüne eşit ve zıt işaretlidir. Tamamen nötrleyebilmesi için. Y cisminin yaklaştırdığımda yaprakların açılması için Y cisminin ile elektroskopun aynı cins yükle yüklenmiş olması lazım. Y cisminin etkilediği buradaki yükler aşağı doğru kaçacaklar ve yaprakların açılmasını sağlayacaklardır. Z cismi artı cins elektrik ile yüklüdür diyor. Z cismi yaklaştığında yaprakları, Z cismi dokundurulduğunda yaprakların biraz kapanması için eğer Z cisminin potansiyeli elektroskoptan küçükse, her ikisi de aynı işaretli ve potansiyeli elektroskoptan küçükse yaprakları biraz kapanır çünkü elektroskoptan yük alır. Ancak Z cisminin yük miktarı elektroskopun yük miktarından küçük ve zıt işaretli ise gene aynı şekilde yaprakları biraz kapanır. Kesinlikle artıdır diyemeyiz. Doğru cevap B seçeneği.
Ebonit çubuk ve yün kumaş birbirine sürtüldüğünde yün kumaş artı ebonit çubuk eksi yüklenir. Bunlar K ve L nötr elektroskoplarına dokundurulduğunda K eksi L de artı yüklenmiş olacaktır. Ebonit çubuk artı yüklü bir cisme yaklaştırıldığında ebonit çubuk cismi çektiği gözleniyor. Çünkü ebonit çubuk eksi yüklü olduğu için. Ebonit çubuk X dördüncü aşama X cismini K, K elektroskopuna yaklaştırıldığında X cismi K elektroskobu eksiydi. X cismini yaklaştırdığımızda yaprakların açıklığının daha da çok artmasının sebebi X cisminin yükünün eksi olmasından dolayıdır. Ve eksi yükler burada üstteki topuzda istemediği için yapraklara doğru itilir ve K'nın yaprakları açılır. X kesinlikle eksi yüklüdür. Y cismi L elektroskopuna dokundurulursa L elektroskopuna dokundurulan Y cisminin tamamen kapatabilmesi için artı yüklü L elektroskopunu sıfırlaması lazım. Yani Y'nin yük cinsinin eksi olması lazım. X ve Y cisimlerinin yük miktarları eşittir. X ve Y cisimlerinin yük miktarları hakkında net bir şey söyleyemeyiz. X, K'yı etkiyle elektriklenme yapıyor. Y, L elektroskopunu dokunmayla elektriklenme yapıyor. Burada doğru cevap B seçeneği. Deney bir. Cam çubuk ile ipek kumaş birbirine sürtülerek ipek kumaşın yüklenmesi sağlanır. Burada hangisinde sürtüldüğünde yüklenme sağlanıyor? Bakıyorum. Boya damlacıklarına püskürtme mekanizması da pozitif artı yük ile yük. Burada bir yüklenme var ve L'de yüklenme oluyor. iki. Nötraldeki iletken levhaya negatif yüklü bir cisim dokundurularak levhanın yüklenmesi sağlanıyor. Boyanacak otomobil yüzeyi negatif elektrik ile yükleniyor. Sürtünme ile yüklenmiş ipek kumaş ile cam çubuğun birbirini çekmesi. Burada çekme kuvveti geçerli. M'de diyor ki boya, boya damlacıkları püskürtme sırasında birbirini iter ve üst üste yapışmaz. Çekme olayı yok. Boya damlacıkları ile yüzeyin elektrik yükleri birbirine zıt olduğundan boya tanecikleri yüzeye yapış, yapışır. Yani birbirini çekme var. Doğru cevap C seçeneği.